Bence de öyle.
Merhaba arkadaşlar.
Ama sanki buralarda öfkeli sik kafalı
Bugün sizlerle Brawl Stars'tayız. Bugün size bir sürprizim var. Biz bugün Leon'u açıyoruz. Bildiğiniz gibi Leon'u açmaya çalışıyorduk. Birazcık kredi topladım. Elmas istiyor. Bende var zaten. Hızlıca açacağım. Ve deneyeceğiz arkadaşlar. Basıyorum. Ve evet arkadaşlar. Geldi. Leon Kral geldi. Yeni bir gizemli açılıyor. Arkadaşlar ben Max istiyorum.
Demek ki dövüşçüsün ha?
Evet arkadaşlar. Leon geldi. Şimdi Leon'u test edeceğim.
Hiç kazanır mısın?
Evet arkadaşlar.
Belki kazanan
Yani aldım onu, çok istiyordum. Artık sonunda Leon'u aldım.
Neden söylesi?
O zaman başlayalım. Herkes övünüp duruyordu. Güzel güzel güzel.
Enfekte değil ama dikmem gerekecek sanırım.
Zaten Brawl Stars oynayan çok kişi seviyor Leon'u bildiğiniz gibi.
Neden?
Başlayalım o zaman.
Matematiklerini
Bir level daha. Level'ını yükseltmedim. Yakından fazla vurduğu doğru. Yakından. Hatta ne vurması? Yakından gebertiyor adamı. Öldürdüm birini. Görünmez özelliğini çok seviyorum. Görünmez olduk. Ve evet, burada da sıkıştırdım bunları.
Hayır.
Görmüş oldum. Yenildim ama bir şey olmaz. Seviyesi az diye yükselteceğim. Bir öyle oynayacağım.
Gerekirse kusuruma bakma.
Evet, seviye altı yaptım. altı ile giriyoruz.
Oo.
Bende bayağı zaten paralar vardı. Yapıyorum o yüzden bayağı.
Hey, ne yontuluyorsun?
Evet arkadaşlar, yine bir tur daha girdik. Bu sefer seviyesini yükselttim. Leon'u açtım ya sonunda, yani çok istiyordum.
Küçük bir sopa.
Artık aldım yani.
Bu o mu?
Şimdi adam arıyoruz arkadaşlar. Gördüm bile birini. Brock'u gördüm. Şurada. Alırım ben bunu.
Bu o.
Gördüm. Max var. Max'i de şuradan öldürürüm.
Bunu kullan.
Şimdi buradan arkadaşlar görünmez olacağım. Çalıda zaten görünmez oluyoruz. Bir de üstüne üstlük çalının içinde görünmez olursak yok oluyoruz çalının içinde yani. Şimdi hala birazcık daha şuralara vuracağız arkadaşlar. Evet, vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Evet, Tiki gördüm, Tik. Tek atıyoruz. Evet, gel buraya, gel buraya. Evet arkadaşlar, hesaplaşma. Kim kaldı? Sona. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar on üç canım kaldı. Arkadaşlar gerçekten şu an on üç canım kaldı. Gebereceğim. Ölüyordum. Buraya gelmesini bekleyeceğim. Buraya geldi. Öldürdüm ve birinci oldum.
Bir soru sorabilir miyim sana?
Evet, kazandık Leon'la. Güzel bir maçtı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.